Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bakın bakayım aşağıda kim var. Hele prensesim. Gene videoya başladığımı gördü ya, benim aşkım kucağımdan inmez. Süslüm benim. Arkadaşlar bugün de maşallah hava kapalı. Yarın sağanak bir yağmur bekliyoruz. Öyle duruyor yani. Ben de bugün hemen işlerimizi hallettim. Sabah Instagram'dan paylaşmışım. Zaten ne oluyorsa ilk Instagram'dan paylaşıyorum. Oradan takip edenler bilir beni. Biliyorsunuz saman falan getireceğim demiştim. Onları getirdim arkadaşlar. Yaklaşık olarak on sekiz pardon on yedi tane arpa balyası aldım. Bir de beş tane de Reye Grass diye bir balya varmış. Onu da ilk defa duydum. Ondan aldım. O Reye Grass'ı dedim Faysal'a veririm. O iyi olanı. Arpa balyasında yer mi bilmiyorum da. Yerse onu da yer. Ondan sonra tavukların altına falan sereceğim onu. Biliyorsunuz hep böyle çam falan koyuyordum. Olmuyordu. Saman lazımdı bize. Çok şükür onu hallettim. Ondan sonra biz misafirimiz geldi. Bilmeyenlere söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben normalde burada köpek oteli hizmeti de veriyorum. O ne oluyor diye sorarsanız örnek veriyorum. Şehir dışına çıkacaksınız. Ne bileyim bir tatile gideceksiniz. Bir işiniz var, köpeğinizi bırakacak kimseniz yok. Ee, ben ücret karşılığında kendim burada kendi evlatlarıma nasıl bakıyorsam ona da o şekilde bakıyorum. Sizlerin de eğer böyle bir ihtiyacı olursa Instagram'dan bana yazın arkadaşlar. Sizlere de yardımcı olabilirim. Ee, Tesla vardı biliyorsunuz daha önce. Tesla hep gelip gidiyor zaten bana. Ee, gene geldi. Bu sefer üç günlük misafirimiz olacak da yalnız Raşa'ya bak. Raşa yerini de bulmuşsun ha kızım. Ben de az önce bahçedeki çöpleri falan topladım. Onları yakıyordum. Raşa da şuradaydı ben video başlamadan önce. Şimdi gelmiş burada ateşin başında ısınıyor. Kızım keyif sende ha. Vallahi billahi işini biliyorsun Raşa. Ateşin başında ama zehirlenirsin be aşkım. Bak her yerin leş gibi olmuş. Kızım benim Raşa'm, yerim o senin o gözlerini, gel. Gel şu babaya bir gel. Babası bir sevsin şu Raşa'sını. Hele şu kızımın şu masumiyetine. Bir bakın babası nasıl seviyor bu kızı. Ben de az önce arkadaşlar bir bahçeyi temizledim. Kafesleri temizledim. Hepsini yıkadım teker teker. Evlatların yerlerini. Çıtır. Çıtırın burada da bu güneşliği almıyorum ama. Üstüne yatıyor yumuşak. Değil mi kızım? Ee, masum prensesim benim. Dedim hiç almayayım. Üstüne yatmayı seviyor bunun. O yüzden hiç ellemiyorum çıtırın şeyin önündeki güneşliği. Heh, prensesi nasıl seviyor baba? Havayı rahat havayı buldunuz uyuyun tabii. Baksana hiçbirinin hali yok. Bebeklerim benim. Gelin evlatları bir gezelim arkadaşlar. Sonra gidelim size bir balyaları gösteririm. Sonra Tesla şu an kafeste Tesla'yı salacağım. Birazdan onu gösteririm. Hades baba. Ne haber oğlum? Daha sularını da koymadım. Kazan dolsun diye bekliyorum. Ondan sonra koyacağım. Hepsini kapattım çocukların Tesla gelecek diye. Yavruları falan hepsi salıklı ya. Hepsini kapattım arkadaşlar. Şu anda dışarıda sadece Raşa var, Gece var, Süslü var. Bir de Faysal Baba var. Güvercinleri de salmadım. Yavruları da aldım buraya dedim. Onlar da bir hava alsın, gezsinler. Bebekler! Ne yapıyorsunuz bakalım siz? O diğer yavrumuz hasta dediğim arkadaşlar evde şu anda. O durumu fenalaştı.
Dün Instagram'dan da paylaşmıştım onu. Evde kendim şırıngayla besliyorum. Tedavi falan ediyorum da durumu çok kötü duruyor. Yani iyileşir mi iyileşmez mi bir şey söyleyemiyorum. İnşallah iyileşir diye umut ediyorum da zor duruyor vallahi arkadaşlar. Onu ayırdım bu yavruların yanından. Evde şu anda ona birebir bakıyorum. Kendim besliyorum, içiriyorum. Vallahi durumu beni çok üzüyor arkadaşlar. Tavuklarım ne yapıyorsunuz bakalım siz? Onlara da az önce mısır döktüm oraya yesinler diye. Karınları acıkmıştı da. Bak mısır yiyince rahatlamışlar biraz. Ağırlık çökmüş onlara da. Uyuyun bakayım. Hepsinin keyfi yerinde bak. Üst üste yatmışlar bak. Bak. Ulan hayvanın belini kıracaksın. Bak. Abi bu tavuklar sıkıntılı ya. Hiç fark etmiyorlar mı? Ne yaşıyorlar? Ben daha bunları çözemedim arkadaşlar. Vallahi billahi belki güvercinleri de salarım birazdan. Gelin Tesla'nın yanına gidelim, bir Tesla'yı salayım arkadaşlar. Daha balyaları içeri taşımadım. Onları taşıyacağım. Buraya da bir tanesini atacağım balyaların. Şu tavuk kümeslerinin içini falan komple balya şey saman sereceğim. Sonra kazların oraya da folluklarını ay- ayarlayacağım. Yağmur yağacak ya, balyaların ıslanmaması lazım. Siz ne yapıyorsunuz bakın, yatıyorsunuz mu hepiniz burada? He ağaçlarım. Onların hepsini koydum buraya. Yatsınlar beraber. He, çok ayak altında geziniz yavrularım siz. En sonki videoda da tosunla marazı verin diye sormuştum ya size. Ağırlıklı olarak herkes tosunu ver demiş arkadaşlar. O yüzden tosunu vermeyi düşünüyorum, haberiniz olsun. Valla yani şöyle diyeyim size. yüz kişi tosunu ver dediyse yirmi kişi marazı ver demiş. Yani arada çok büyük bir fark var, o yüzden tosunu vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Aa, balyaları buraya indirdim. Dedim buradan onları doğumhaneye taşırım. Çünkü buraya araba girmiyor, batıyor, yerler çamur ya. Aa, balyaların hepsi burada. Hatta bilenler de bir yazsın bana. Şuraya grası. Gecem! Ne yapıyorsun sen de, yerini bulmuşsun ha. Gece de kavga etmiş arkadaşlar. Ayağı topallıyor. Kimle kavga etti bilmiyorum ama görmedim. Büyük ihtimal Raşa'yla falandır. Bak ayağı topallıyor, görüyorsunuz mu? Ana babası antibiyotik ver, vuracak ya. Eh. Benim kızım iyileşecek ya ondan sonra. Yaramazlar siz. Hiç rahat duracağınız yok. Bak bu Rhea Grass. Bunları ayırdım arkadaşlar. beş tanesi buraya Grass olan. Bu zaten bunun iki katı fiyatında. Ve bunlar da arpa balyası. Bunlar çok işimi gördü şimdi benim. Valla bunlardan bize lazım. Ne folluk yapabiliyorduk ne bir şey yapabiliyorduk. Şimdi iyi oldu. Hem Faysal da bunlardan vereceğim, yiyecek. Karıştıracağım o diğer verdiğim yemlerle. Ondan sonra Faysal'a daha iyi besili olur herhalde. Biraz kilo alsın istiyorum çünkü. Gözüme zayıf geliyor. Ne oldu Tesla? Dur salacağım seni oğlum. Sıra sana gelecek, bekle. Bekle anlatacağım seni de, heyecan yapma. Ama ilk Faysal'ı bir göstereyim de. Faysal! Ne yapıyorsun oğlum, uyuyor musun? Zaten Tesla'yı bahçeden içeri bir aldık.
Faysal koşturdu Tesla'nın peşine. Onu ısırmaya çalışıyor. Ona böyle otorite kurmaya çalışıyor. Bir görün Faysal'ı ya. He yakışıklı oğlum. Şimdi salacağım Tesla'yı, oynayın tamam mı Faysal? Uyuyor muydun sen? He. Ulan Faysal'ım benim. Karizmanın öz evladı öz. Tesla'yı da bu kafese aldım arkadaşlar. Niye diğer kafesleri almadığımı söylerseniz Tesla her yerden atlıyor. Yani öyle bir köpek ki antrenman alanına bile koyuyordum ben onu. Tavukların olduğu yere. Oradan bile atlıyordu o tellerden. Dedim en iyi yer burası. Altına da böyle bir saman serdim. Hem burada teller yüksek, güvenilir dedim. Buradan da kaçamaz. Çünkü arada Carlos Marlos çıkıyor giriyor ya, kavga ederler Allah korusun. O yüzden dedim en güvenilir yere alayım yani. Burası. Şimdi hepsi kapalı, salacağım onu. Tesla. Bizim çiftliğe de şöyle bir Alman çoban köpeği yakışırdı da. Allah büyük arkadaşlar. Belki ileride alırım, ne dersiniz? Heh, Tesla zaten benim aynı eski Umut'a benziyor. Baksana. Heh, yaramaz Tesla. Bekle. Çıkacaksın mı? He, bak nasıl çırpınıyor bak. Gel. Hadi gel Tesla. Aslanım benim. Tesla önceki gibi değilmiş. Sahibi dedi ufak köpeklere saldırıyor dedi de. İnşallah saldırmaz. Faysal görmedi onu. Bir Faysal görsün kalkacak şimdi. Faysal gel, Tesla'yı saldım Faysal. Bak oğlum. Dur şimdi görecek. Bir görseydi onu Faysal kalkar şimdi. Faysal gel oğlum gel. Hadi Tesla'yı saldım, oynayın bakayım gel. Nerede Tesla? Gecem. Faysal gel. Karizmanın öz evladı gel. Şimdi bu balyalardan da bir tanesini atarım birazdan içeriye, tavukların oraya. Onların yuvalarına komple içine sereceğim arkadaşlar bundan. Sonra kazların folunu da ayarlayacağım dediğim gibi. İyi oldu. Bu gece de rahat yeri bulmuş yatıyor. Carlos'u da doğumhaneye kapattım. Tesla geliyor diye. Şimdilik doğumhanede. Tesla bir geçsin biraz, bacaklar açsın, bir saat ellemeyeceğim onu. Ulan Raşam'a bak sen. Şu kızımdaki fiziğe bak maşallah. Anadolu'nun öz evladı, öz. Ha aslanlarım benim. Tesla gel. Ha Tesla kafeslerin oraya doğru gidiyor bak. Hades dikeldi şimdiden bak. Tesla gel. Hadi gel gezelim oğlum gel. Hadi diğerleriyle tanış bakayım. Aferin benim aslanıma. Aferin benim yakışıklı oğluma. Hades nasıl bakıyor Hades? Bak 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 Hades'in bakışlara bak. Oo. Hades misafir o, misafir. Yalnız ben Şila'nın bakışları kaçırmışım. Şila'ya baksana, pusuya yatmış. Psikopat gibi bakıyor aynı. Tamam oğlum, sakin olun, misafir o. Aferin benim aslanlarıma, sakin olun bakayım. Tesla işini biliyor, geri döndü dedim, geri geldi bak. Heh, gel Tesla gel. Gel akıllım benim gel. Heh. Yavrular da nasıl bak.
Tamam gençler, sakin olun bakalım. Ama Romeo'ya yaklaşma, vallahi Romeo sıkıntı oğlum. Duydun mu? Romeo'ya baksana nasıl bakıyor bak. Bak bak. Ne oldu Romeo? He. Aslanım benim. Yalnız yavrular çıldırdı, bak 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 bak. Abo. Tesla nereye düştü şimdi? Baksana Zara'ya, psikopat ya. Bak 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 bak. Gençler sakin olun, sakin. Zara. Bak bu Zara tam psikopat arkadaşlar. Bak. Bak bak bak. <laughs> Marla da gelmiş ya. Marla nasıl kaçtın sen? He. Bak Marla kafesi kapısını kırmış gene bak. Tamam. Marla kafesin kapısını kırıp gelmiş arkadaşlar da. Yalnız Marla kızan. Bir de Tesla ile çiftleşmesinler de şimdi takip ediyorum onları. Tesla ama fark etmedi kızan olduğunu. Tesla bir koku geliyor da kimden geliyor diyor bak. Yalnız Tesla Marla'yı yokluyor arkadaşlar derken Marla bir kızdı ona bak. Faysal da geliyor şimdi kızmaya. <laughs> Lan Faysal. Tyson bitti, sıra Tesla'ya mı geldi bakayım? Heh. Bak. Şşt lan Faysal, akıllı dur. Manyak seni. <laughs> Marlam gel. Faysal gene Tesla'yı yokluyor bak. Bak. Faysal. Acaba tüylü diye mi yapıyor böyle, anlamadım ki. Oo, şş, sakin olun bakayım. Tesla şans, şansını fazla zorluyorsun oğlum bak. Duydun mu? O kadar çok yanaşma Marla'ya. Bak bunun sonu hayra alamet durmuyor bak. Bak bunun sonu hayra alamet durmuyor. Sakın ha sakın öyle bir şey istemiyorum. Duydun mu Marla? Sakın ha sakın. Tesla hayırdır oğlum? Tesla. Bak bak hareketlere bak. Şşt, hayır oğlum, hayır bakayım. Ne oluyor bakayım? Sen gel bakayım buraya gel. Seni ben bir kapayım. Ulan bahçemize misafir geldiğinde bizim kızımıza göz mü diktin sen? He? Gel buraya gel. Hiç kaçmaya çalışma gel. Gel. Hayır Marla. Sende de var sıkıntı ama sende sadece bunda değil. Sen ona izin verme, sana yapmaz zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Tesla'ya bak sen. Bizim bahçeye geldi kızımıza göz dikti. Ulan arkadaş. Ne diyeyim vallahi arkadaşlar. <laughs> Yalnız Marla inşallah Carlos'la çiftleşmemiştir. Baksana ben daha kanaması bittiğini fark etmemiştim. Kanaması bitmiş. Çiftleşme evresine geçmiş. Carlos da bahçede kaçıyordu mesela, artık kaçmıyor. İnşallah çiftleşmemişlerdir. Marla'ya bir şey alacağım, hap alacağım da. Ne olur ne olmaz işimizi garantiye alalım arkadaşlar. Bak Marla az fırlama değil diyeceğim. Bak bir laf diyeceğim, Marla olmayacak şimdi bak. Bak kendi de geliyor Marla. Onun iştahına kabarttı Tesla'nın, kendi de geliyor bak. Orada kızıyormuş gibi yapıyor numaradan benim gözümün önünde. Faysal sen ne yapıyorsun evladım ya? Gözünü seveyim be oğlum, sen ne yapıyorsun orada ya? Tesla Marla'ya göz dikmiş, Faysal da Tesla'ya göz dikmiş bak. Bak. <laughs> Ulan Faysal. Şimdi arkadaşlar balyayı çektim buraya. Tamam mı? İlk bunu samanı iyice bir içeri atacağım. Ondan sonra da dedim ki ızgarayı üstüne koyarım, doğru mu? Şu yerin bir ıslaklığını alsın. Tavuklar da samanı yemeye çalışıyor ve yiyorlar. Niye öyle yapıyorlar onu da anlamadım. Bak. Yalnız saman da buraya dökülünce bahçe çirkin durdu biraz. Onu fark ettim. Tamam, bu hazır. Şu ızgaraları da koyayım. Aslında ızgarayı koymasak da olur, uymuyor çünkü. Bak. Burası böyle oldu arkadaşlar. Ha şöyle samanı serdim komple içeriye. Tamam mı? Islak falan değil. Üstüne de böyle ızgarayı koydum da. Izgara yamuk oldu. Samanı eşit değil ya. Neyse idare eder değil mi arkadaşlar? Burası iyi. Kapının önünde sersem mi biraz? Ha? Sererim ya da ya şeyi kessin. Yağmur geliyor, ıslak kessin. Şimdi diğerlerinin içine de koyalım. Tavuklar baksana saman yiyorlar. Acaba arpa tanesi falan mı var içeride, onu mu yiyorlar? He bebeklerim. Onların da suyu bitmiş bak. Şu işi bir halledeyim de su ekleyeceğim onlara. Dur sen ne arıyorsun yanımda sen? He bebeğim.
Aa, bir tane de yumurta var. Tavuklardan birisi de yumurtlamış. Aha. Bunu da ayırayım buraya. Aslında bunlara lastik koyup içini mi saman doldursaydık? Bilemedim ki vallahi arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar o bir balya samanı komple buraya yaydım ya. Şeylerin, kulübelerin içine, ön tarafına. Ama tabii ıslandığı zaman nasıl olacak bu? <laughs> Onu düşündüm de ıslandığı zaman herhalde bu saman kurur gene güneşte, değil mi? Bakın şöyle. Aa bakın böyle komple önüne yaydım. Ya ıslansa daha iyi bu. En azından çamur olmasın. Çamur olduğu zaman basıyorlar, kulübenin içine kirletiyorlar. Anladınız mı? O yüzden böyle daha iyi. Ya ıslansa daha iyi, ayağındaki suyu keser bu. Kulübelerin önü şey olmaz. Çamur olmaz. En azından daha temiz olur dedim. Bakın. Bunlar da arpaları yiyorlar herhalde. Taneleri arıyorlar. Bak bunu folluğun içine saman doldurdum böyle. Tamam mı? Bu folluğumuz hazır. Ondan sonra cuma. Şunu da folluk yaptım. Koydum onu da oraya bakın. Bunun içine de saman doldurdum. Teker de koydum buna. Buna da folluk yaptım ama buna yumurtlamıyorlar. Çok nadir yumurtluyorlar. Genelde hep buna yumurtluyorlar. Bir de şu kulübeye. Bunun içine de böyle bir tane ızgara koydum. Diğere girmedi. Onu da koydum kapının önüne dedim boş durmasın. Burası da böyle. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra buranın içi de böyle. Bunu da zaten doldurdum az önce biliyorsunuz. Sonra su tankının içine de doldurdum. Ama burası da böyle. Tinted ne oldu? Su tankının içine de iyi bir doldurdum yatarlar diye. En azından hayvanlar soğukta kalmaz, ayakları çamurda kalmaz. Doğru mu? Saman ıslansa dahi en azından çamurda ayaklarında yani çamur şeyi kalmaz, ıslak kalmazlar. Bence bu iyi oldu. Ne diyorsunuz? Temiz durdu mu burası? Varsa bir yanlışımız, eksiğimiz yorumlara yazın. İşleri ıslanırsa sonra bir daha bir balya çeker koyarım. Aslında önüne sermeyecektim dedim boş ver sereyim. Çünkü çamura basıyorlar, su birikiyor, içeri giriyorlar, kulübelerin içi leş gibi oluyor falan. O yüzden böyle temiz güzel durdu bence arkadaşlar. Ben beğendim. Şimdi bunların suluklarını falan da bir toplayayım. Suları bitmiş ya. Mübarek ne kadar su içiyorsa. Geçen zaten buldum ben, bu suları hep ördekler bitiriyor. Oğlum işte onu oraya yaymışım, açmayın işte daha. Yalnız tavuklar mutlu oldu, sevdi ha arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Değil mi? Eşeleniyorlar ya, içinde arpa taneleri var herhalde, onları alıp yiyorlar bak. Bebeğim sen ne yapıyorsun orada? Geziyor mu? Güvercinlerime bakayım onlar ne yapmış. Kumrular da bak buraya yer etti. Kumrular da gelip duruyor orada. Yemek var ya devamlı. Ve kumrulara da vereyim yemek. Serçelere de vereyim. Hepsine vereyim arkadaşlar. Güvercinlerim. Ne yapıyorsunuz bakayım siz? Ya aslanlarım benim. Bak yumurtada yatıyorlar. Şu içeri bakayım bakayım be.
Bismillah. Ne yapıyorsunuz bakalım siz? Geziyorsunuz mu orada? He, aslanlarım benim. Aferin size. Bak güvercinlerin durumu iyi. Yalnız o folluk düşmüş bak köşedeki. İnşallah onun içinde yumurta yoktu. Bak köşedeki folluk düşmüş. Görüyorsunuz mu? Oradaki. Oğlum içine tepiniyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz şu folluklarını? Anlamıyorum ki ben sizi. Bir folluğu nasıl deviriyorsunuz yani? Aslında buraya da mı saman koysam? Şimdi diyeceğiniz saman bit pire yapar da ilaçlayacağız da arkadaşlar bit pire yapmasın diye. İlaçladıktan sonra bir şey olmaz aslında. Bu tabana da sereyim mi? Ya da burada ızgara var. Hiç görüntüyü bozmayalım değil mi? Ha, ne diyorsunuz? Bak bunlar hepsi eş olmuş. Vallahi kuşlar hep kırma oldu ya. Herkes <laughs> karışık birbiriyle işte işte arkadaşlar. Aferin benim aslanlarıma. E çok şükür onlar iyi. Bana neye bakıyorsun sen? Yavruya mı bakıyorsun? Ne bebeğim? Şimdi ben de gideceğim arkadaşlar. Köpeklerin yemekleri yok. <coughs> Onlara tavuk almaya. Gideceğim bir tavuk alacağım. Bugün tavuk vereceğim. Dün mama vermiştim. Giderken de video çeksem mi acaba? Ne yapsam size? Alışveriş videosu çekeceğiz çekeceğiz diyoruz. Bir çekemedik arkadaşlar. Susadınız mı siz? Dur su getireceğim bakayım. Vallahi bura temiz güzel durdu. Vallahi benim hoşuma gitti arkadaşlar. Ya Raptor açma oğlum şuraları. Bir söyletmeyin beni ya. Boşuna mı yaydık oraya onları? Bak. Bak. Nasıl eşeleniyorlar. Neyse arkadaşlar. Bugün de sizlere Tesla'yı ve yeni getirdiğim balyaları göstereyim dedim. Köpekleri yemek alıp geleyim. O kazların orayı da halledeceğim. Kazların odasına da böyle lastiklerin içine dolduracağım samanı. Onların da bir follukları hazır olsun. Zaten artık içeri giriyorlar ya, bahçe kısmına yapmayacağım. Siz demişsiniz bana yumurtaları içeri taşı bir şey olmaz diye, taşıyacağım. Sizi dinleyeceğim. İnşallah da gurka geldiği zaman onların üstüne yatar arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.